Efendim bu sezon çok maharetli yarışmacılarımız var. Gerçekten birbirinden yetenekli hepsi. Sadece tarz ve stil anlamında değil. Sıradaki yarışmacımız armut dibine düşmüş ama sonra almış yürümüş. Yani baba aşçı, kendisi aşçı, bir de üstüne Adanalı. Hani ben ekipten rica ediyorum derhal bir sıra gecesi konsepti yapalım.
Oh.
Hani bir elinden bir içli köfte, bir yani değil mi?
Kesinlikle. Uf. Çok güzel olur.
Aşk olsun yani.
<laughs> Çağırırız, seni de çağırırız.
Urfa gece.
Bizim güne bir şey.
Aynen.
Seni de çağır. Kuru kuru bak çikolata verdik bugün, o zaman sıra gecesinde de çağırırız.
Sıra geç.
Tamam canım, tamam.
Süper. Tamam.
<chuckles>
Ee, gerçekten bunu ısrarla talep ediyorum. Bakalım e, tarzıyla burada nasıl bir e, yorum alacak hep birlikte göreceğiz. Kardelen Toprak podyumda. Hoş geldin Kardelencim. Yayıncısın sen değil mi? Influencer artı yayıncılık var.
Evet, yani, eee, sekiz yıldır falan sosyal medyayla uğraşıyorum, bayağı uzun bir zamandır.
Bir meslek haline gelmiş, evet.
Aynen, Adana'da yaşıyordum zaten, o yüzden pek böyle işte yarışma programı vesaire.
Yayın ne üzerine açıyorsun mesela?
Yani normal sohbet, muhabbet, oyun yayını vesaire o şekilde.
Ha. Güzel.
Aynen öyle.
Konseptini alalım bakalım.
Konseptim biraz, eee, şaşırabilirsiniz. Eee, şöyle, eee, bir gün batımında Johnny Depp'le birlikte, eee, böyle Hollywood Bulvarı'nda yürüyüş yapmaya gidiyorum. Oradan sonra da böyle kahve içip güzelce bir kahve yudumlayacağız. Eee, ve Johnny Depp biraz, eee, farkındaysanız yaşlanıyor ve yaşlılık sendromuna giriyor. Ben de genç enerjimden ona aşılamaya gidiyorum, onu büyülemeye gidiyorum. <chuckles>
Şimdi konseptin neresinden dalsam diye düşünüyorum şu an. Bir, yani hani büyüklere hürmet babında mı Johnny Depp'le gidiyorsun? <laughs> Hani, yoksa...
<chuckles> Yani, eee, biraz uzun zaman geçirmek istedim. O yüzden konseptim de uzamış olabilir.
Ha.
Yani yürüyüş yapacağız Hollywood Bulvarı'nda.
Hayır, orada bir detay verdi. Hani yaşlanıyordu, günah, yazık ya.
Ya evet, yazık.
Bir adamın elinden tutayım da bir Hollywood bulvarında gez.
<chuckles> Tamamen acıdığım için bu arada, yoksa asla yok.
Öyle mi? Bir şefkatle yani.
<chuckles> Kesinlikle öyle.
Anladım. Nadia.
Eteğin kısalığı e, bacaklarını daha kö- kalın gösteriyor. Aa, aynen. Ve fırfır olduğu için daha çok.
Zaten, e, zaten blazer ceketini uzun giymiş zaten.
Yani
Hani etek mini, etek mini olduğu, olduğu için zaten
E, yine de öyle gözüküyor. E, İzin ver ben yorumu bitireyim, sen sonra devam edersin. Bence başka bir şey seçebilirdi yani.
haksız yorum yapıyorsun.
Yo, üstünde ceket var diye öyle görün...
Etek, e, zaten eteğin e, boyunun kısa olduğu ortada zaten ama o eteğin kısalığını blazer ceketle kapatmış.
Evet.
Ama fırfırları önden gözüküyor ve bu bacaklarını kalın göstermiş.
Daha kısa bir ceket tercih edebilirdi.
Bunu demeye çalışıyorum.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Fırfır tamam iyi, bir insanı daha kalıbından çıkartabilir. Haklısın o konuda.
Evet.
Ama bacaklarımın bir şeklini değiştirme vesaire diye bir şey yok. Zaten ben bunu uzun, tamam kalın görünmüş diyorsun ama.
Şeklini değiştirme değil. Bir şeyle bacağını daha kalın ya daha zarif gösterebilirsin.
Ben bunu yakıştırıyorum kendime, bu şekilde giydim.
Onu demeye çalışıyorum. Yok, aa, kötü bir şey demeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Renk yakışmış. Bir de burada fırfır var. Bir de saçların açık. En azından bu aş- alt aa, at kuyruğu değil de aşağıdan böyle sımsıkı bir.
Onda haklı olabilirsin.
Aa, aynen. En azından öyle yapsaydım.
Orada katılacağım, onun dışında katılmıyorum.
Bir de çantan da parlak. Ben seni beğenmedim. Sadece rengini beğendim.
Beğenmedin gerçekten.
Beğenmedim. Evet.
Hemen puanları alalım.
<gasps> Gerçekten. Hayır, yorum yapmadan nasıl bu kadar nefret
Yok, kendi
Sadece
dolabilirsin?
fikirleri var. Biz sormadık
Yapayım istersen.
arkadaşı diye
sadece.
Ben de
Hayır, biz
dört
yapabilirim
Mutlaka vardır.
vermiş bu
istiyorsan.
sormadık da yani kim beslemiş
arada.
Merak ediyor musun?
sanki?
Soralım mı?
Evet bu arada neden iki verdiğini çok merak ediyorum.
Birer cümleyle hemen alayım.
Ya.
Yani ben e, ayakkabıyla çantayı zaten çok alakasız buldum. Kemerin, şapkan, onun dışı sadece üzerindeki takım güzel. Tek parça olarak onu bir mağazadan satın aldın sanırım ki biliyorum hangi markadan olduğunu.
Evet, manavdan almayacağıma göre.
Onun dışında olmamış. O yüzden.
Evet, yarışmacı arkadaşlarından aldığın puan ortalaması üç nokta iki. Bakalım jüriden aldığın puanla günü nasıl tamamlayacaksın? Seni hemen yerine alıyorum. Bol şans.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldin.
Doğru.
Hoş buldum.
Kahverengi ayakkabı, çizme.
Nasılsın?
İyi değilim, beni çok gömdüler. <laughs> Bu kadar beklemiyordum.
Ha, ben şimdi ben tabii şimdi sizle yeni tanıştığım için aranızdaki gerilim beni de geriyor yalnız. Çok tatlısınız hepiniz bu arada, latife ediyorum. Bu hanımların arasındaki bu hani elektrik beni her zaman şey yapmıştır böyle hani mümkünse oradan bir uzaklaşmak <laughs> lazım gibi bir duyguya iter beni.
Burada oturmak kolay değil, değil mi?
Yok, kolay İvana.
Ama bu kadar kadın yanında.
<laughs> Yok yok, sana öyle söylüyorum.
Bu kadar kadın yanında.
<laughs> Evet evet, latife ediyorum. Seninle bu jüride seninle paslaşacağız bu bayramda bol bol.
Tabii ki.
Şu konuşmanız da çok dikkatimi çekti e, konseptle ilgili. Johnny Depp'in bundan haberi var mı acaba sizin bu?
Asla olduğunu sanmıyorum. <laughs>
Dur, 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 dur.
Hemen
Alo.
Ya.
Johnny!
Johnny.
Ben benden selam söyle.
Nasılsın Johnny?
Seni tanımaz, beni söyle.
Hemen, hemen. Ee, evet Johnny, e, e, program çekiyoruz. Evet, dünyada en tarz programı. Evet, işte benim stilim. Nasılsın yavrum? Her şey yolunda mı?
Yavrum.
Ha, anladım.
Aa, samimi.
Yavrum Johnny.
Ee, Johnny, e, bir tane kızımız var ya, Kardelen. Evet, aynen. Seni böyle yaşlı buluyor artık.
Tanıyordur muhakkak.
Yani yaşlı amca diyor yani. Anlamadım seni.
Ne diyor? Dava açarım mı diyor. Aman aman.
Eğlendirme bir yerde götürüyorsun, değil mi Kardelen? Kahve mi içeceksin?
Evet evet, eğlendireceğim, genç enerjimden vereceğim.
Haberi yok ama diyor da.
Tanımıyor muymuş? Aa, yalan söylüyor.
Yani yeni tanışma bir durum olursa Kardele, Kardele gelsene bir Johnny duymak istiyor musun?
Bir saniye Johnny, hakikaten yani bilmiyorum
Johnny diyormuş.
Ay nasıl uzanacağım?
yani söylüyor seni tanıyor diyor.
Uzat uzat.
Hoparlöre mi verseniz?
Ee, hoparlörü.
Yok yok o konuş konuş.
Ay
Ay yok
Aman aman.
uzanamıyorum.
olmaz olmaz.
Ha
İşte
Gel buradan gel.
kocaman. Ha, pardon havuz
Gel bu taraf.
evet.
Ay şuradan
varmış orada
Hayatım buradan
Gel burada
pardon ya.
yürünebiliyor. Yol var yani.
arkamda.
O kadar da sevmiyorum.
Ben Johnny olacağım.
Evet Johnny, evet doğrudur. Seni de bekliyoruz. Evet Burak da burada.
Selam söyle. Zaten akşam bana gelecek o.
Söyle, bayılıyor sana, selam söylüyor. Şarkı da bekliyor senden.
Tamam.
Heh.
Hadi bakalım ne diyeceksin?
Karayip Korsanı klibi çekeceğiz söyle.
Alo Johnny.
Hello.
Sen nasıl beni tanımadığını söylersin gerçekten.
I'm talking, what are you talking about?
Beni rezil ediyorsun şu an. Hani programdayım.
What are you talking about? I'm Johnny.
<laughs> Gerçekten ya şu an.
<laughs> Are you from Adana? <laughs>
<laughs> Ya.
Johnny'de haberi yok. Ama yaş, yaşlı amca dedin ona ya
Kebap istiyor.
Johnny'yi
artık.
Ay evet.
seslendireyim dedim, onu anlamadı.
Tamam neyse biz seninle sonra konuşuruz.
Yaşlandın dedin, şey dedin. Yani Johnny ya, yavrum hiç
Sonra
Ha, bence
merak etme.
görüşürüz demen çok tatlı.
şov yapıyor ya. Lütfen.
Turşu değilsin
Johnny de
<laughs>
Johnny.
değişti değil mi?
Ya turşu
Kardelen. Bu Johnny de çok değişti ya.
Efendim? Evet ya.
Eskiden böyle kapat kapat.
turşu değil ama.
Yaşlandığı için bence.
Yazmasın yazmasın.
Değilsin yavrum, turşu değilsin.
Biraz tüyo versen Johnny'ye.
Haydi görüşürüz, bay bay. Tamam.
Ay, şey olmasın,
Neyse.
Ay Allah'ım ya.
hayal kırıklığı.
Ne diyorlar? Gözü kanatan, gözü tırmalatan bir şey yok açıkçası.
Göz, gözüm kanadı.
Ha gör.
<laughs> Evet, o, o tarz bir şey göremiyorum sizde.
Öyle bir şey yani.
Yak, ha, gö bak şu an bambaşka oldu.
Değişti mi?
Gerçekten bir puan yok.
Şu an Gerçekten mi?
Lütfen.
Aa.
Şaka yapıyorum ya. <laughs> Alem, o gözlüğü taktın ya. Beni benden aldın. Tebrik ediyorum. on. <laughs> Yok yok. Çok yakışmış, çok şekersin. Ben genel olarak hepinizi beğendim zaten.
Teşekkür ederim.
Hadi Johnny'nin Johnny'nin hatırına, hadi Johnny'nin arkadaşımın hatırına.
Johnny ile tanışıyorum lütfen.
<laughs> Dört diyorum. Bak sırf o gözlükten, gözlüğü takmasaydın.
Teşekkür ederim. Üç müydü gözlüğü takmasaydım?
Evet, o gözlük gerçekten her şeyi değişti.
Son şovumu iyi yapmışım o zaman.
Johnny Depp'le hangimiz buluşsak biraz kafamız karışır tabii. O konuda haklısın.
Aa. <laughs>
Ama senin biraz fazla karışmış gibi geldi. Ee, bir kere Johnny Depp'in çok rock bir tarzı vardır. Yani adeta bir rockstar gibi giyinir. Ee, denim harici hiçbir kombinini hatırlamıyorum sokakta diyebilirim gördüğüm fotoğraflarında. Şimdi ben senden bir şey rica edeceğim. O şapkayı bir çıkaralım, bir yere koyalım. Çantayı da bir çıkaralım. O ceketi bir giyelim. Ee, o kemeri bir çıkaralım belinden önce.
Giyeyim mi?
Kemerini çıkar.
Kemeri mi çıkartayım?
Kemeri çıkar. Ben geleyim mi?
Yani <laughs> olabilir.
Johnny dediğin için yani sana yardım etmek istiyorum şu an.
Üstümde hiçbir şey bırakmayacaksın.
Bırakmayacağım. Daha sakin oldu.
Çok daha iyi oldu.
Evet,
Çok daha iyi oldu.
Çok çok daha iyi oldu şimdi.
Daha
Gerçekten.
Evet.
aslında daha sakin oldu ama daha iddialı oldu.
Hmm.
Çünkü bu bir iddia, bu da bir iddia. Bot iddia. Zaten sen kendin iddialısın.
Fırfırlar.
Şimdi hepsi bile fırfır iddia. Bunların hepsi birleştiğinde e, şöyle oluyor. Ben böyle o kadar dikkat çekmeliyim ki her şeyi yapmalıyım. Ama stilde o hiç yok.
Hımm.
Stil dediğimiz şey aslında ne giydiğimizle hiç ilgili değil. Yani ne olduğumuzla ilgili bir şey.
Kesinlikle.
E, ben böyle çok beğendim. Bilmiyorum, ne diyorsun?
Evet.
Çok daha iyi oldu.
Yani aslında iki veririm.
O kadar.
Ama yapmayacağım.
Yapma, yap.
Hem bayram hem ilk gün hem beni biraz sevin istiyorum ilk günden. <laughs>
Teşekkür ederim emeğiniz için de.
Evet, Güzide ile devam edelim.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, Nur düzelt...
Çıkar o kemeri diye başlar mısın?
<laughs> Nur, Nur düzeltmeden
<laughs>
Bir şey kalmadı zaten.
evvel e, bence kötüydü.
Kötü.
Evet, kötüydü. Çünkü bir kere çorap giymişsin zannediyorum. Çorabın rengi çok e, soluk göstermiş bacaklarını.
Hımm.
Yani yine çorap giyebilirdin ama daha böyle ten rengi ya da birazcık bronz gibi gözüken bir çorap da giyinebilirdin diye düşünüyorum. Çünkü e, rengi bacak rengini daha yani beyaz tenlisin ama daha beyaz göstermiş bana göre.
Hımm.
E, bir de çizme bence koyu giyebilirdin, koyu kahve. Acı kahve bir çizme de giyebilirdin, evet.
Koyu kahve. Şu kemer renginde mi arkadaşımızın dediği gibi?
Yani ceketin rengi ve çizmin çok sevemedim. Yani bir de tabii çorabın da orada etkisi var.
Hı hı.
E, renksiz kaldığı için. Ama Nur düzelttikten sonra şu an hani kemer, işte ceket üstünde e, daha hoş ve şık durdu.
Evet.
Bir dahaki sefere daha dikkat edeceğini umuyorum.
Kesinlikle. Muhakkak. Teşekkür ederim.
Puan alalım mı?
Çok özür dileyerek.
İlk iki puanımız geldi jüriden.
Ama nerede bayram, nerede çocukları sevindirmek, nerede?
Ne- <laughs> Nerede şeker?
<chuckles>
Sen çok güzel bir yüzün kadınsın. Onu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ondan dolayı karışık şeylere, kombinlere ve dezenlere ve çarpıcı renklerinde giyme. Daha sade maskülen tarzında e, giymelisin. O güzel yüzünü ortaya çıkartmak için. Çünkü her şey yarışıyor senin üstünde. Senin biraz giymek riskli. Yani fazla aynı.
Ya, fazla fazla olmasın.
Ah bu altın kalbim ne olacak?
<chuckles> Teşekkür
Üç.
İvana'dan da üç puan.
ederim, çok sağ olun.
Peki. on beş nokta iki puanla günü tamamlıyorsun. Yerine geçebilirsin Kardelencim. Efendim şimdi